Ee, arkadaşlar bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ee, şimdi ilk önce Shelly versus yapacağız.
Let's go get him.
Arkadaşlar anlamış. Arkadaşlar devamını istiyorsanız like, abone gelsin. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ın e, dördüncü serisini yarın atamayabilirim. Çünkü normalde her gün atıyorum. Ama yarın bir işim çıktı. Hangi karakterin versus atmamı istiyorsanız yazabilirsiniz bu videonun altına. Hmm. Arkadaşlar bir arkadaşımız tekrar istedi. Arkadaşlar civciv görmemiş hiper düşüş olduğunu. Ama harbi görseydi yenerdi. Sizde bu emoji var mı?
Nasıl bul hangisi? Aha çoktan başlamış. Kesin öldüm. Derken ölmüş. Arkadaşlar Minecraft serisinin devamını istiyorsanız bir like, abone alırım. Yorucu oluyor. Arkadaşlar e, Pixtix'te çekmemi istiyorsanız olur. Yani hmm. Arkadaşlar hmm, Pixtix'te çekiliş yapıyorum. Göstereyim.
Hı. Arkadaşlar çekiliş yapacağım şey bu. Hayvanlarıma gireyim. Arkadaşlar teknolojik gri sultan papağanı veriyorum. Böyle. Bir de arkadaşlar Pixtix'te arkadaş olmak istiyorsanız olun, I D'mi de göstereyim. Telefonun sol üst köşesinde. Arkadaşlar bunun neden olduğunu hala anlamadım. Ben oyunda reklam izlenecek şeyleri reklam izlemiyorum. Kirpi çıktı, yaşasın. Bakın mesela tıkladım olmuyor. Tıkladım olmuyor. Tıkladım reklam izlemeden geçebiliyorum. Yani mesela şu kostümü kiralarken de arkadaşlar en gereksiz kostümler bu kral ve prenses kostümü ve bu iki peri kostümü. Ama bunun tilkilisi daha iyiydi. Bakın mesela zırh kiralıyorum. Tıkladım. Reklam izlemeden geliyor. Bu yüzden hayvanları on beş elmas yerine sekiz elması hızlandırabiliyorum. Kuluçkayı yirmi iki elmas yerine sekiz elması hızlandırabiliyorum. Böyle saçmalıklar var. Arkadaşlar bir de şey, evin içini göstereyim. Bu arada çekilişe katılma şartları şey. Şimdi evimi beğeneceksiniz. Beni Yoni'de takip edeceksiniz. Ondan sonra kanalıma abone olacaksınız. Sonra bu videoya like atacaksınız. Yoruma I D'nizi yazacaksınız ve kullanıcı, kullanıcı adınızı. Ondan sonra birlikte arkadaş olup size veririm.
Hayvan. Evin içine böyle yana girebilsem. Mutfağım burada. Arkadaşlar şu bu kılıç çok gereksiz bence. Bu kılıç. Çünkü bu kılıcı ağacın oradan da alıyoruz. Hiçbir işimize yaramıyor. Burada biraz fizik kurallarını bozdum. Duvara yapıştırdım. Arkadaşlar bu videodan bu kadar.